Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber şans broşürünü inceleyeceğiz. Bakalım e, Temmuz iki bin yirmi bir şans broşüründe neler varmış. O zaman hadi başlayalım. Arkadaşlar ilk olarak yeni girişimcilere özel olarak birinci ay iki yüz T L puan siparişinize hediye olarak inci sabunu, misvak beyazlatıcı, misvaklı beyazlatıcı, beyazlatıcı diş macunumuz ve zen maskaramız var. İkinci ay iki yüz T L puan siparişinize hediye olarak da misvaklı beyazlatıcı diş macunu, at kestanesi masaj jelimiz yüz yirmi beş milim olan ve Doktor Cevdet Tuna, e, sarımsaklı şampuanımız var beş yüz milim. Üçüncü ay iki yüz T L puan siparişimize özel olarak da Singor, e, Signor erkek parfümümüz ve Madame kadın parfümümüz var arkadaşlar. İkisi de elli milim. yüz altmış T L puan alışverişinize ise nar, e, paketimiz sadece kırk lira arkadaşlar. İçinde neler var bakalım arkadaşlar. İçinde bu arada sekiz tane ürünümüz var. Bir oje olarak, e, dudak kremimiz, mini at kestanemiz, aloe jel diş macunumuz, e, güllü olan yüz sabunumuz, ondan sonra, e, diş fırçalarımız, güllü, e, el kremimiz ve güllü gül suyumuz. Yeni girişimcilere öz-, özel olarak genel başlangıç seti seksen beş lira arkadaşlar. İçerisinde ise bir adet, e, misvaklı beyazlatıcı, beyazlatıcı diş macunumuz var. B B krem açıktan ortaya. E, tuna çay ağacı. Bir adet tuna çay ağacımız var arkadaşlar. Temizleme mendilimiz. Tuna aktif karbon siyah maske yirmi milim olan küçüklerinden. E, çok amaçlı temiz, temizleyicimiz var arkadaşlar. Bir de katı sabunumuz, masaj jelimiz, şampuanımız, e, tuna şampuanımız, farmasi girişimci el kitapçık setimiz, farmasi kataloğumuz, parfüm testi, e, testlerimiz, e, şaşetlerimiz var arkadaşlar. Bir adet dörtlü tester şaşetimiz ve özel set kutumuz var. E, makyaj başlangıç setimiz de yine seksen beş lira. İçinde zen maskaramız, B B krem açıktan ortaya, nude oje, e, göz kalemimiz siyah, çift uçlu siyah nokta gidericimiz, Sensi makyaj temizleme mendilimiz, mat likit rujumuz, el kitapçık setimiz, farmasi kataloğumuz, farmasi, farmasi testerimiz, bir adet dörtlü tester şaşetlerimiz, özel set kutumuz var. Yine yanlarındakiler aynı şeyler çoğunlukla. Ee, burada Nutri Plus başlangıç setimiz ise seksen beş lira. Burada C vitamini, D üç ve çinko içeren eve, hmm, efervesan şaşe onlu Nutri Plus Nutri kahve hindiba kahvemiz var. Nutri, Nutri Plus kolajenimiz var. Bir adet dörtlü sesler, tester şaşetlerimiz, bir adet farmasi girişimci el kitapçık setimiz, bir adet farmasi kataloğumuz, özel set kutusu. Yeni kayıt temizlik paketimiz yine seksen beş lira. Bir adet konsantre çok amaçlı temizleyicimiz, e, yağ ve kir sökücümüz, konsantre, e, Tuvalet temizleyici, siyahlar ve renkliler için sıvı çamaşır deterjanı, sihirli süngerimiz, temizleme mendilimiz, el kitapçık setimiz ve bir adet farmasi kataloğumuz. Burada tüm girişimcilere özel teşvikler olarak iki yüz T L puan teşvik ürünlerimizden dört tanesi. Birincisi konsantre çok amaçlı temizleyici sabunumuz, yağ ve kir sökücümüz. İkincisi olarak iki kat etkili at kestanesi masaj jelimiz mini olanlarından, sarımsak sarımsaklı şampuanımız iki yüz yirmi beş milim olanlarından. Üçüncü olarak da kadın deodorantımız ve beyazlatıcı diş macunumuz yüz on iki gram. Dördüncü olarak da çift etkili maskaramız var. Arkadaşlar yanında ise yine dört adet beş yüz T L puan teşvik ürünlerimiz var. Burada e, yüz ve vücut losyonumuz, yüz kremimiz var ilk bir olarak. İkinci olarak omega üç balık yağımız var. Dört, üçüncü olarak kadın parfümümüz ve e, kadın rolonumuz. Dördüncü olarak erkek parfüm ve tıraş sonrası losyonumuz var. Burada tüm girişimcilere özel çanta fırsatlarımız. E, seyahat çantası yüz kırk dokuz yani yüz elli lira. Büzgülü sırt çantamız, kol çantası olarak da kullanılabilen otuz lira. Düdüklü tenceremiz dört yüz doksan dokuz doksan dokuz yani beş yüz lira. Transparan pudra yirmi lira. Pudra kompakt pudra yirmi iki lira. Bifit ve yüz, yüz ve vücut için ıslak mendilimiz on lira. Şeffaf kaş maskarası on beş lira. Renklendi, e, renkli nemlendirici ise on altı lira arkadaşlar. Koyu olarak. Ee, arkadaşlar burada dudak parlatıcımız on lira. Krem peelingimiz on dokuz lira. Vücut peelingi on dokuz lira. Aloe vera saç kremimiz on lira. Ba hmm, arkadaşlar burada balmımız var on üç lira. No yetmiş. Ee, tıraş sonrası için. Sarımsaklı sabunumuz var on lira. Yüzey hijyen spreyimiz on lira. Limon kolonyası on iki lira. Lavanta kolonyası on iki lira. Son olarak arkadaşlar son ürünlerimiz mini sabun setimiz yirmi beş lira. Farmasi yaza özel e, üçlü setimiz otuz beş lira. Aga Reverse krem seti var arkadaşlar. İçinde on adet var, otuz lira. Özel aksesuar seti içlerinde gördüğünüz gibi aynası, fırçası, kirpik kıvırcımız falan hepsi olan otuz lira. Farmasi cilt temizleme cihazımız yüz otuz dokuz yani yüz kırk lira. Farmasi yüz ve göz fırça setimiz elli beş lira. Farmasi çift taraflı kaş fırçamız ise yedi doksan dokuz sekiz liradır arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşürüz. Böyle videoların devamında gelmeye, böyle videolarda gelecek devamı. O zaman görüşürüz.